Berhan birden koşup duvardaki rakamlara baktı. Sonra da arkadaşlarına seslendi.
Çocuklar, belki de bu rakamlar birer şifredir. Ne dersiniz?
Feyza bir süre rakamlara bakıp konuştu.
Galiba öyle. Baksanıza, şuradaki boş kutuya gelmesi gereken rakamı bulacağız. İlk olarak basamak değerlerine bakalım.
Buldum, buldum. kırk altı sayısının onlar basamağındaki rakamı bulmamız gerekiyor. kırk altı sayısının onlar basamağındaki sayı dörttür. Basamak değeri de kırktır. İlk şifre kırk olmalı.
Altan'ı duyan Feyza, kapıdaki kilidin üzerinde bulunan kırk rakamına dokundu. Sonra kilitten bir çıt sesi geldi. Çok geçmeden de kilit açıldı. Çocuklar hemen kapıdan geçip başka bir odaya girdiler. Girer girmez de ilk konuşan Altan oldu.
Bakın burada da çeşitli rakamlar var. Galiba yine basamak değerlerini bulacağız.
Çocuklar hemen rakamlara baktılar. otuz dört, on iki, kırk yedi rakamları vardı. Rakamları inceleyen Feyza hemen konuştu.
otuz dört sayısının onlar basamağında üç, birler basamağında da dört sayısı vardır. Onlar basamağındaki basamak değeri otuzdur. on iki sayısının onlar basamağındaki sayı da ondur. kırk yedi sayısının onlar basamağındaki basamak değeri de kırktır. Peki ama hangi şifreyi kullanacağız?
Altan şifreleri tek tek kullanıp diğer kilidi de açtı. Sonra da yeni bir odaya girdiler. Bu odada rakamlar yoktu. Sadece meyve resimleri vardı. Çok fazla meyve resmi vardı. Her meyve belli yere çizilmişti. Bu durumu fark eden Altan hemen konuştu.
Şurada elma resimleri var. Tahminime göre on üç elma çizilmiş. Az ileride de armut resimleri var. Tahminime göre on beş armut çizilmiş.
Feyza hemen çizimleri saymaya başladı. Sonra da konuştu.
Elmalardan on beş tane var. iki eksik tahmin etmişsin. Armutlardan da on üç tane var. iki fazla tahmin etmişsin. Tabii çileklerden on yedi, kirazlardan da on bir tane var. Bu rakamların her biri bir şifre olmalı.
Bu sırada Berhan şifreleri kullanmak için harekete geçti. Kapıdaki kilidin üstüne elini götürdü. Sonra da tek tek şifre rakamlara dokundu. Çok geçmeden de kilit açıldı. Açılan kapıdan geçen çocuklar bu kez şehri gördüler. Bu şehir çok eski bir şehirdi. Binlerce yıldır yer altında olduğu belliydi. Her yer taştan yapılmış binalarla kaplıydı. Çocuklar hayran hayran şehre baktılar. Peki ama buradan nasıl çıkacaklardı? Düştükleri çukurun da girişi toprakla kapanmıştı. Buradan çıkmanın bir yolu olmalıydı. Bu durumu ilk fark eden Altan oldu. Hemen arkadaşlarına seslendi.
Çocuklar, buradan çıkmak için matematiği kullanmalıyız. Bu şehri inşa edenler her yere şifreli matematik işaretleri bırakmış. Bakın, şu taşlarda çok sayıda rakam var. Bir süre düşünüp bu rakamların sırrını anlamalıyız.
Önce biraz dinlenelim. Bakın, şurada ışık olan bir yer var. Orada bir süre dinlenip ne yapacağımıza karar verelim. Hem belki de şehrin sırrını da buluruz.
Çocuklar hemen ışıklı odaya geçtiler. Işık yeryüzünden geliyordu. Aynalarla ışığın her yana yayılması sağlanmıştı. Bu yüzden de sanki içerisi gündüz gibiydi. Çocuklar içeri girince duvarlardaki resimlere bakmaya başladı. O kadar çok resim vardı ki çocuklar bir süre hiç konuşmadı. Nihayet ilk kendine gelen Feyza oldu.
Bu resimlerde, bu şehirde yaşamış insanlar var. Bakın, şurada bir tür spor yapıyor gibi duruyorlar. Şurada da resim yapan biri var.
Tıpkı bizim gibi yaşıyorlarmış. Her birinin bireysel farklılıkları varmış. Kimisi sanat ile, kimisi de spor ile ilgileniyormuş.
Bu kadar eski bir şehirde hoşlandıklarımızın benzer olması da tuhaf. Tıpkı şifreler gibi.
Haklısın ama insanlar binlerce yılda geçse aynı kalıyor. Mesela ben şiir yazmayı seviyorum. Altan spora çok meraklıdır. Sen de futbolu çok seviyorsun. Bireysel farklılıklarımız olsa da birlikte çok iyi arkadaşlık yapıyoruz.
Hatırlar mısınız? Bir keresinde ne yapacağımızı bilememiştik. Feyza müzeye gitmek istemişti. Ben basketbol maçına, Berhan da evde kalıp tasarım yapmak istemişti.
Sonuç olarak önce müzeye, sonra basketbol maçına, akşam da tasarım çalışmasına katılmıştık. Her yaptığımız etkinliği de çok sevmiştik.
O gün çok eğlenmiştik. Ne kadar çok bireysel farklılığımız olsa da birlikte eğlenmiştik. Galiba bu şehirdekiler de öyle yapmış. Yoksa binlerce yıl önce bu kadar büyük bir şehri nasıl inşa etmiş olabilirler?
Altan da, Berhan da arkadaşlarının söylediklerine hak verdiler. Sonra onlar da duvardaki resimlere bakmaya başladı. Çok geçmeden de Altan'ın sesi duyuldu.
Şu tarafa bakın, resimlerin tam altına bakın, orada rakamlar var.
Galiba yeni şifreleri bulmak için bu rakamları kullanacağız. Bakın, her yerde küçük oklar var. Bunlar yönleri gösteriyor. Şifreleri bulup doğru rakamları seçelim. Sonra da rakamların yanındaki okları takip edelim. Hadi, hemen.